926.
Sizin bura orta kesim mi?
Burası 150 rakımdır.
Efendim fındık biliyorsunuz ülkemize çok büyük oranda bir döviz girdisi sağlayan bir üründür. 2 milyar dolar civarında bir girdi sağlıyor. Bu da ülkemiz için önemli bir katkı sunduğuna inanıyoruz. Bu yılki rekolte geçen yıla nazaran biraz daha az gibi görünüyor ama geçen yılda gösterilen rekoltenin biraz üstünde çıkmıştır. Yine rekolte fena bir rekolte değil. 720 bin 750 bin ton arasında bir rekolte. Ha biz bunları genelde baktığımızda bu rekolteler aslında bizim Türkiye'deki dikili alanlara bakıldığında son derece az rekolte. Biz bu rekoltelerin yaptığımız çalışmalarda verim ve kaliteyi artırma çalışmalarında sürekli artırılmasına tarafız. Yani biz 200 kiloların altına dönüm başına düşülmemesini istiyoruz. Türkiye'de 200 kilo ürün üretildiği takdirde 1,5 milyon tonun üzerinde fındık üretileceğine inanıyoruz ve bunu da bizim ihracatçımızın satacağına ve Türkiye'ye çok büyük gelirler, 4-5 milyar dolar civarlarında gelirler elde edeceğine inanıyoruz. Efendim şu anda fındık altları temizlenmesi var. Biz özellikle zaten üreticilerimize, müstahsilimize öneriyoruz. Diyoruz ki fındık altlarını temizleyin, fındığı da yerden toplayın. Fındık yerden toplandığı takdirde bir veya iki randıman fark edecektir. Bu da verim ve kalitede önemli farkındalıklar yaratacaktır. Onun için şu anda temizlikler sağlanıyor. İnşallah bundan sonra da vatandaşımız, müstahsilimiz fındığı yerden toplar ve randımanı daha kaliteli olur. Daha kaliteli fındık satmış oluruz.
Kardeşlerimle beraber 20 dönüm fındık bahçemiz var. Bu araziyi temizledik. Temizliğini yaptık. Efendim sana söyleyeyim. İşte fındığın olgunlaşıp toplanmasını bekliyoruz. Şu an fındık toplanmaya bu arazi hazır. Verim geçen seneki bu arazide mesela bir ton fındık yapan, bir ton fındık yapan geçen 2022 mahsulünde bu yıl 700 kilo, 750 kilo randıman farkıyla fındık olabilir.